Ütopya'da eleme zamanı.
Galiba Ütopya'da ilk defa böyle değişik bir oylama oluyor.
Son ayların en önemli oylaması.
Buket, seni burada tutmak istiyorum. Benim cehenneme döndüreceğini söylemişsin burayı. Ben Buket'i burada düelloya davet ediyorum.
Şahane bir tablo.
Birazdan.
I've been talking to myself. Oh, I think I need your help. And he came running out of the water. In the dead of the night,
Reis.
Semih'i reis diyerek uyandıran Murat gece barınakta yapılan konuşmaları anlatıyor.
Gece bir dedikodu vardı, bir dedikodu vardı sorma.
Semih'i uyandırdıktan sonra ahıra geçen Murat Bahadır'a gönderme yaparak Zümrüt'e sesleniyor.
Zümrüt! Dedikodu yapar mısın Zümrüt? Yok yapmazsın sen. Adamsın sen çünkü Zümrüt.
Semih de Bahadır'ın ahırın arkasında olduğunu bildiği halde onun hakkında konuşuyor.
Avidi'nin zamanında gelip bize yapmaya çalıştığı var ya, aramıza girip üzlemi koparttı. Kuretülayni yazarak bizi dağıtmaya çalışmalar falan hani. Aynısını bu adam yaptı.
Semihler kafe grubunun dağılmasına neden olan notlarda neler yazdığını çok merak ediyorlar. Daha önce Semih Buket'ten notları istemişti. Şimdi de Murat kafenin sonunu getiren notların peşinde.
Not mu istiyorsun?
Var mı?
Satıyorum.
He?
Ha, satıyorum.
Tuncay.
Ha.
Versene şu notları bir bakayım. Bana bak, şu yalan yanlış işlerden kurtulalım, tamam mı?
<laughs> Kurtuldum bana.
Tamam işte şu notu ver ona göre. Sen bir adım gel, ben geleceğim bir adım.
Kafenin bu şekilde dağılmasını istemediklerini söyleyen Semih ciddi ciddi yazışmaları istiyor Tuncay'dan.
Veriyor mu abi notları?
Ha?
Notları veriyor mu?
Verecek verecek.
Vereyim mi Semih?
Bak sana ben her türlü şey yaptım bak.
Ne yaptın?
İyiliği yaptım bak. Her türlü iyiliği yaptım. Sen şimdi bana borcun var. Şu notları. Şu notları.
Abi biz acırız ama eloğlu acımaz.
Dur geliyorum, şunu bırakıp geliyorum.
6-7 aydır arasında su sızmayan Serkan'la Tuncay acaba neden birden bu hale geldi? Sizin bu hale düşmenize bizim ihtiyacımız yok.
Beni de keyiflendiren bir durum değil. Aa, tabii ki malzeme çıkıyor böyle zaman zaman hoşumuza giden durumlar var da. Hani bizim karşımızda böyle bir dağılmış insanların olması bizi çok keyiflendiren bir durum değil.
Şu an böyle daha iyi oldu bence. Bak Meral bir şeyler yapıyor sonuçta. Ve
Senin yanındayken yapmıyor muydu?
ya bir grubun içinde olunca çoğu zaman böyle şeyler yapamıyorsun. Çok hızlı bir şekilde ilerledi. Böyle bir planı vardı ve çardağı yapılacaktı. Ama bak yavaş yavaş ilerliyoruz.
Yapsın. Şey mi yani? Bunu yapması için her şeyin bu hale mi gelmesi gerekiyor?
Yo, tabii ki de bu hale gelmesi gerekmiyor. Ama bazı şeylerin önüne geçemiyorsun. Oluyor işte bir şeyler.
Semih, Tuncay'ı yaşanan gerçeklerle bir kez daha yüzleştiriyor.
Şimdi senin 2 aydır, 3 aydır yanında peşinde dolaştığı Buket, Harun acaba nerede şu an? Abi abi diye dolaşan adamlar nerede şu an? Bak bunlar gerçekler Tuncay. Biliyorsun, sen de biliyorsun zaten.
Gemiden ilk kaçan Harun'la Buket oldu.
Yani benim 200 gün birlikte olduğum Altar sıkıntıları olacak. Gelecek burada. Gelen 2 günlük adamla her gece volta atacak, dertlerini anlatacak. Yapma be. Başkası gelir, senin emeklerinin üzerinden dozer gibi geçer. Yabancı biri gelir dışarıdan, yatak boşalır, yatağa çökeceğim der.
Kim o?
Ben derim ki onların emeği vardır. 150 gündür dokunma derim. Ama başkası buna bakmaz. Sen buradan gidersin, kafeye senin anılarının üstüne bir dünya değişiklik yapan olur. Dozeri sokan olur içeri. Ama ben bunu yapmam. Ama kafeniz mafeniz benim umurumda değil.
Altar, Tuncay'ın elenmesi durumunda ortalığın çok daha fazla karışacağını savunuyor.
Abi Tuncay elenip gittikten sonra muhabbet başlayacak zaten. Bireysellerin hepsi kafeye üşüşecek. O benim, şu köşe benim falan. Bak gör neler olacak.
Öyle bir şey yok.
Oraya da bozdurmayız canım.
Notlar nerede Tuncay?
Murat abi taktı notları almadan gitmeyecek.
Acayip taktım hem de yani. Çünkü mevzuyu yalan yanlış bilmek istemiyorum ben de.
Yandın Tuncay.
Ya yaptığınız iyiliği kullanıyorsunuz abi. İyilik yapılır ve atılır. Karşılığı beklenmez.
Öyle zaten.
Tamam.
Tamam.
Ütopya'da tek başına ayakta durmaya çalışan Meral, hamburgerden sonra patates satışına da başlıyor.
Patso satışım başlamıştır. 3 lira Bahadır, ister misin?
İsterim tabii.
Tuncay gün içinde Meral'den uzak durmaya çalışsa da zaman zaman yanına gidip bir şeye ihtiyacı olup olmadığını kontrol ediyor.
Var mı ekmeğin?
3 tane ekmeğim var. 3 tane siparişim var. Bakkaldan sabah erkenden gelmesini istemiştim. Gelmedi.
Barınakta Selin'le Buket keçeden yaptıkları çanta siparişlerini gözden geçirirken Murat havalar ısındığı için yeni yarışmacı Raşit'le birlikte Sera'nın naylonlarını çıkarıyor.
Senin bir çanta. Senin gözüm üstünde çanta. Ne eksik şu anda?
Cevriye.
Ütopya'da herkes kendi işiyle ilgilenirken Tuncay sanat okulunda Bahadır'a Buket'le aralarında geçenleri anlatıyor.
Buket'in şöyle bir lafı var. Diyor ki Buket, Tuncay ben seninle konuştuğumda Meral'in yüzü değişiyor. Benim ne alakam var? Bana ne? Kendini bu yüzden dolayı soyutluyorsan benden, ben sende başka bir duygu ararım şu an. Bir erkekle konuşurken, bak bir şey diyeceğim. Bir erkekle konuşurken başka bir kadının tribinden dolayı sen o erkekten uzaklaşıyorsan burada benim hiçbir kabahatim yok.
Tuncay grubu toparlamak için çok çabaladığını söylerken Meral'in arkasında durmaya devam ediyor.
Buket'i çağırıyorum, Harun'la Meral tartışıyor. Meral'le Harun'un arasını düzeltiyorum. Buket zaten ortada yok. Şimdi kardeşim, bugüne kadar 4 hafta geçecek neredeyse. 4 haftadır burada bu grup için uğraştığımın haddi hesabı yok Bahadır. Meral'e burada haksızlığın kralı yapıldı. Anladın mı? Burada herkes notlaşırken evet Tuncay öyle, evet böyle derken bir tek Meral dedi Serkan'a, Tuncay seni çok seviyor. Tuncay'a güven. Hiçbirimize güvenme gerekirse ama Tuncay'a güven. Sen ne yazdın Meral?
Serkan şu an ne yapıyorsan yapma. Ben Harun'a güvenmiyorum. İçimizde güvenmen gereken tek kişi var. O da Tuncay. Hepimizden çok ona güven. Çünkü o seni çok seviyor aslında.
Grup üyelerinin kendi arkasından iş çevirmelerine kızdığını söyleyen Tuncay, Serkan'a kırgın olduğunu ilk kez dile getiriyor.
Benim kızdığım nokta şuydu. Serkan'a, Harun'a, Buket'e, Meral'e. Benimle alakalı bir problem mi var? O zaman alacaksınız adam akıllı. Grup böyle olur. Karşınıza diyeceksiniz ki Tuncay böyle böyle, hareketlerim böyle böyle. Abi benim haberim yok. Herkes konuşmuş. Ben ne yaptım? Serkan sen benim abimsin, kardeşimsin. Ben seni bir dost olarak gördüm. 190 günü beraber paylaştık. Burada bir şeyler olmuş olabilir. Serkan giderken de bana kusura bakma dedi.
Kusura bakma. Haydi devam et.
Kırgınım. O yüzden çok sarılamadım. Serkan'a çok sarılamadım. Kırgınım çünkü.
Restoranda Semih ve arkadaşlarıyla bir araya gelen Raşit, Ütopya kurallarının yazılması için onları ikna etmeye çalışıyor.
Herkes ortak bir paydada birleşip bu kuralları yaptığı zaman herkes de buna uyar ya. Uymayan zaten dışlanır.
Ama daha önceden biz bunları denedik, uyulmuyor yani.
Raşit bir araya gelerek kendi kurallarını koymaları gerektiğini savunurken Semih ve arkadaşları bu konuda diğer Ütopyalıları muhatap almak istemiyor.
Ama bak şimdi yarın ben şuraya geldim, koltuğumu attım.
Evet.
Mutfağımı kurdum, mangalımı yaktım.
Evet.
İşletme yaptım şuraya, tam şu dibe. Bana ne yapabilirsin?
İşte onu söylüyorum, bir şey yapamazsın. Kız da oraya yatsaydı bir şey yapamazsın. Tuncay gitti tekme attı.
Verir misin?
Yok, vermeyeceğim.
Senin olmayan bir şeyi alamazsın.
Ortada aldım bile. Senin babanın malı değil.
Ortada değil canım, bak. Şurada gördüğün her şey Kafe grubunun parasıyla alıyor.
aldım bile. Ne yapıyorsun? Kolumdan tutup al istersen.
Tamam, sen bırakıyor musun, bırakmıyor musun?
Bırak.
Raşit hep birlikte kurallar belirlenmesi için ısrarcı davranıyor.
Doğru mudur hani böyle bir şey?
Yanlıştır tabii.
Yanlıştır bak. Ama bunun böyle olmaması gerektiği için zaten diyorum burada bir kurallar şeyin olması lazım.
Ama bu kuralları her yetişkin, aklı selim insanın biliyor olması gerekiyor yani. Burada bunun olmayacağı.
Ama burada şey var, yazılmamış kurallar var. Yazılmadı bak. Söz uçar, yazı kalır.
Evet.
1000 yıllık bir sözdür yani.
Ama Bu vardı zaten, ilk geldiğimizde bunu denedik biz, kimse uymadı ki buna. Bizim bir sistemimiz var. Bizim grubumuzun bir sistemi var yani. Biz bunu kurabilmek için çok mücadele ettik burada.
Ya ben diyorum ki beni elenen kişiler bağlamıyor.
Tamam, şimdi hala sizin dediğiniz gibi bir ortam yok burada.
buradaki kişiler de bağlamıyor. Ben zaten şeyden bahsediyorum. Toplu bir anlaşmadan bahsediyorum.
Tamam, o toplu bir şey yok burada.
Ben kimsenin avantajına gelsin bir şey istemiyorum.
Raşit Bey, burada toplu bir şey yok. Kusura bakmayın, burada toplu bir şey yok.
Raşit kurallar olmasına sıcak bakmayan Semih'e yer konusunda yaşanabilecek problemleri hatırlatıyor.
Kanun, kural üretelim diyorum. O sırada ondan sonra fikir paylaşın diyorum.
Kanun kuralı da kimse tek başına yapamaz burada.
İşte bak, tek başına yapamaz.
Tabii ki.
Ben bundan bahsediyorum.
Tek başına yapamaz.
Bundan bahsediyorsun ama biz de o insanlarla muhatap olmuyoruz.
Ve şöyle bir şey var.
O var, nasıl olacak? O işte o yapamıyor.
Ama Maviş diye şarkı söylüyorsun. Bu mu o zaman muhatap olmamak?
Muhatabım değil işte, maviş.
O zaman hiç muhatap olmayacaksın.
Benim için maviştir o.
Yanlış mı söylüyorum ya?
Ben onunla ciddi bir şey konuşmuyorum ki.
Semihleri ikna etmeyi başaramayan Raşit sinirlenerek restorandan çıkıyor.
Oturacağım bir de.
O zaman şöyle yapsa bir ciddiye almıyorum.
Oturup bir de kanun konuşacağım. Ciddiye almıyorum adamı ben. Umurumda değil ki Altan.
Havanın kararmasının ardından Semih ile birlikte ahıra doğru yürüyen Murat, Tuncay'ın Meral'e başkaları tarafından yardım edilmesi konusunda ne kadar hassas davrandığını anlatıyor.
Meral'e yardımda bulun. Tuncay var ya, sinir krizi geçiriyor.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Niye?
Bilmiyorum. Yani gel bir şey konuş, bir şey de böyle. Veyahut da bir şeyin ucundan tuttur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Deliriyor.
Meral'le abi bu yaşadığı olayları, travmayı atlatabileceğini düşünmüyorum. Tuncay'la bir daha işi olmaz ya. Bana öyle geliyor.
Kızın suratı görmüyor musun?
Bana öyle geliyor.
Ya kızın suratı bak. Hayal kırıklığı.
Ahıra geçen ikili strateji çalışmalarına başlıyor.
Güzel bir şekilde yine organize olmalıyız. Ortalık karışık olduğu için bunların açısından kimin ne oy aldığı da çok kestirilememekle birlikte hepsi düşme hattında dolaşıyor şu an.
Semih diğer yarışmacılar hakkındaki yorumlarını dile getirirken Harun'un eline geçen fırsatları değerlendiremediğini öne sürüyor.
Buket zaten zayıf, onu konuşalım mı abi? Harun zaten piyon. Onu konuşmaya gerek var mı? <laughs> Bir konuşmaya gerek yok zaten abi. Ama Harun'un elinde çok güzel fırsatlar vardı, hiç değerlendiremedi abi.
Grubun dağılmasının ardından Tuncay'ın son durumu Murat'ı ve Semih'i keyiflendiriyor.
Bunların belgeseli çekilir. Vallahi belgeseli çekilir. İnsanlık dramı diye.
Bir Tuncay'ın hikayesi.
<laughs> Bir Tuncuk hikayesi. Tuncay'ın hazin sonu gibi bir şey mi ya? Ya da şey mi abi? Yalanlarla geçen 7 ay.
Hadi. <laughs> Aha, aha. Pa!
My hands round your throat.
Eleme günü yaklaştıkça strateji savaşları hız kazanıyor. Yeni gün öncesinde güç toplamak için Ütopyalılar çok geç olmadan yataklarına giriyorlar.
This far.
Ütopyalılar misafir ağırlayacak olmanın heyecanıyla erkenden uyanıyorlar.
Birader. Ne yapıyorsun? Hadi kalk.
Yeni güne keyifli başlayan Murat, Tuncay ve Meral'e şakalar yapıyor.
Tuncay! Pes etme Tuncay! <laughs> Meral her yerde. Meral. Serkan da gitti ya. Serkan gidince herkese korku geldi abi. Harun diyor ki Serkan gitse ben her türlü giderim. Buket